Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Revix marka A dokuz Full H D bin seksen piksel mini Wi-Fi kameranın e, gece görüş ve hareket sensörlü mini D V kameranın e, kutu açılışını ve tanıtımını yapacağım. E, bahsettiği üzere bu kamera yüz elli derece geniş açıya sahip. E, yüz yirmi sekiz gigabayta kadar hafıza kartı destekliyor. Class on kullanın diye yazmışlar. E, bin seksen piksel H D kalitesinde görüntü çektiğini iddia ediyor. Ee, üzerinde hareket sensörü ve e, gece görüşü için aydınlatma olduğunu yazıyor. Şimdi hep birlikte bunun kutu açılışını gerçekleştirelim. Ee, ürünüm geldi. Hep birlikte kutuyu açalım. Kutu gayet şık, ee, güzel bir yüzeye sahip. Karton bir kutuda geldi. İçinde Çince bir kullanma kılavuzu var. Muhtemelen Ee, içinden çıkan içindeki menüde, üzerindeki menüde Çince olarak çıkacak diye tahmin ediyorum. Şurada mobil aplikasyonu için bir download linki koymuşlar. Ee, bir güzel bir koruyucu şey mevcut. Kamera şu poşetin içinde sanırım. Kameranın kendisi bu. Burada da diğer bağlantı aparatları mevcut çıktı. Şu görmüş olduğunuz üç M plastikli mıknatıslı bir e, tutucu. Kullanım gerçekleştireceğiz. Şuraya micro S D takacağım. Elimde bir tane e, micro S D kart var. Bu U S B kablosu. Bu da e, bir yere U S B'ye takıp bu şekilde sabit durabilmesi için sert bir kablo olarak koymuşlar. Şimdi yazılımı yükleyip ürünü e, deneme safhasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, uygulamamız yüklendi. Şimdi uygulamayı açıyorum. Little Stars diye bir şey. E, notification göndermek istiyor. Gönder dedik. E, şimdi ilk başta Ee, ilk başta Wi-Fi olarak kamerayı açtım. Şu anda Wi-Fi olarak A C U bilmem ne bu şekilde uzun bir isim var. Ona bağlandım. Daha sonra A P'den kameranın direkt içine giriyorsunuz. A P butonundan. Evet, A P butonuyla tekrar device kısmından giriyoruz. Görüntü geldi. Ee, şu anda yukarıya doğru bir görüntü gösteriyor, tavana doğru. Benim yüzümü görüyorsunuz. Görüntü kalitesi oldukça kötü. Full H D'ye aldım şu anda. H D Full H D geçiş yapıyor. Bu sesi açıyor. Ses açık olunca yankı yapıyor. Ee, diğer buton tam ekrana geçiyor. Tam ekrana geçince telefon dönüyor. Bu kamerayı sanırım e, lensini birkaç noktadan birine götürüyor. Sağa sola yukarıya falan. Bu buton da sağa sola götürüyor. Diğeri yukarı aşağı götürüyordu. Elimi sabit tutmaya çalışıyorum yukarıda. Ha, görüntüyü ters çeviriyor. E, vertical ve horizontal olarak, yatay ve dikey olarak görüntüyü ters çeviriyor. Şu an kayıt yapıyor. Bu kayıt videosunu ekleyeceğim. Şu alt soldaki buton yandığı için. E, bu gece görüşünü açıyor. Şu diğeri de hareket sensörünü açıyor. Şu an bir fotoğraf çektik. Tekrar fotoğraf çektim. Bu çektiğim, çekmiş olduğum fotoğraf ve görüntüleri e, videonun en sonuna yerleştireceğim. Siz oradan görüntü kalitesine karar verebilirsiniz. E, bu ürün beklediğim gibi çıkmadı. Beni hayal kırıklığına uğrattı. iki yüz elli T L gibi bir fiyat ödedim. E, ne görüntü kalitesinin güzel olması ne de almış olduğum satı, satıcının yeterli açıklamasını ol-, olması sebebiyle, e, bu ürünü iade edip yerine başka bir ürün almayı düşünüyorum. E, bu hareket sensörüyle sanırım, e, cihazla aynı network içerisinde bağlanmanız gerekiyor bu kısımdan doorbell şeklinde. E, bu şu an kayıt yapmış olduğu kayıtları görüyorsunuz. Bunları buradan telefonunuza indiriyorsunuz. E, o doorbell kısmından cihazı kuruyorsunuz ve cihaz hareket algıladığında telefonunuza bir bildirim gönderiyor. Sanırım çalışma mantığı bu şekilde. Aynı network'ün içerisinde olması gerekiyor. Sadece bu amaçla belki kullanılabilir. Yani kapı önüne takılıp, e, kapıda bir hareket algıladığında telefonunuzun çalmasını sağlayabilirsiniz. Ya da işte bahçenizi görecek bir şekilde yerden koyabilirsiniz. Fakat, e, görüş açısı gerçekten beni tatmin etmedi. Ve video kalitesi gerçekten oldukça kötü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tür videoların artmasını istiyorsanız beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalınız.